Çok tatlı anlatıyor Serpil Hocam. Tane tane demişler. Evet. Evet. Ben resmen büyüleniyorum. Konsantre oluyorum. Öyle kalıyorum. Evet Serpil'im, yavaş yavaş başlayalım. Canlarımız geldi galiba.
Tamam.
Çalışmamıza başlayalım. Evet.
Şimdi e, burada ben başlamadan önce bir şey söylemek istiyorum. Pusulamız daima yüreğimiz olsun. Hepsini dinleyelim. Bütün arkadaşları dinleyelim. Ben enerjilere inanan bir insan olarak bir tanesini yüreğinizde hissedersiniz. Yüreğinizde hissettiğiniz her şey doğrudur. Çünkü hani o yalan söylemez. Ama herkes açık olalım. Kimseyi yargılamayalım. Hani orada kötü ya da karanlıkta görünenin bile orada aslında bir görevi var. Bu karanlık olmasa aydınlığı bilemem çünkü ben.
Bir görev var.
Evet. Arkadaşlar herkes bir gözlerini kapasın. Bu çok basit bir e, hem frekans yükseltme hem istediğiniz şeyle kendinizi eşleştirme çalışmasıdır. Ben burada çok uzun tutmayacağım ama siz uzun da yapabilirsiniz tabii. Sevdiğim bir çalışmadır. Pratiktir de. Gözlerimizi kapayalım ve nefesimize odaklanalım. Burnumuzdan derin nefesler alıp verelim. On basamaklı bir merdivenin başındayız. Ve yavaşça aşağı iniyoruz. On, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Bütün vücudun gevşemiş halde. Havada mis gibi bir bahar kokusu var. Çiçek kokusu, toprak kokusu. Sanki ta çocuk zamanlarından bir yere gitmiş gibisin. Burası sanki başka bir boyut gibi. En saf, en masum, en huzurlu olduğun yer. Burada o kadar huzurlusun ki hep burada kalmak istiyorsun. Burada zamandan, mekandan, yerden bağımsızsın. Burası başka bir yer. Burası tam sihirli yer. Yaratım noktan. İçindeki özle aynı hizaya geldiğin yer. Bir anda etrafında ışıklar beliriyor. Muazzam bir kürenin tam ortasında gibisin. Ve etrafında tüm potansiyeller yıldız gibi yanıp yanıp sönüyor. Onlar senin gelecek potansiyellerin.
Onlar ışıl ışıl yanıp sönerken kendi etrafında üç yüz altmış derece dönüyorsun. Ve dönerken bir renk skalası görüyorsun. Tüm renkleri alanında taşıdığını fark ediyorsun. Tüm renkler, tüm frekanslar zaten sende var. Tam bu noktada ne istediğine karar veriyorsun. Para enerjisi mi? Aşk mı? Sağlık mı? Başarı mı? İçinden ilk ne geçiyorsa odur. Artık yaratım sürecinin nasıl olduğunu biliyorsun. Her ne dilediysen onun frekansıyla eşleşmen yeterli. Para istiyorsun. Etrafında tekrar bir kez dönerken alanından mor bir rengin boşluğa doğru salınıp süzüldüğünü görüyorsun. Ve yıldız gibi yanıp sönen potansiyellerden mor ışık yayanlarla mıknatıs gibi birbirine çekildiğini görüyorsun. Yaydığın mor ve güzel enerji Bu sonsuz potansiyel alanındaki para enerjisiyle eşleşirken kendi başına gülümsüyorsun. Bu kadar. Hepsi bu. Ben sadece isterim. İstediğim şeyin görüntüsünü ön alın lobuma koyarım ve sonra istediğim şeyin frekansını yayarım. Bilirim. Benzer enerji, benzer enerjiyi çeker. Bilirim. Her ne istiyorsam onun frekansı zaten bende. Eğer para istiyorsam kendim para enerjisine bürünürüm. Mor olur, mor yayarım. Aşk istiyorsam kırmızı yayarım. Benden yayılan o kırmızı enerjinin o sonsuz kuantum potansiyel olasılıkları arasında kırmızı olanlarla eşleştiğini görürüm. Gülümserim. Hoş geldin aşk. Sağlık istiyorsam mavi yayarım. Güzel, hoş bir mavi. Kendi etrafımda bir kez döndüğümde istediğim şeyin enerjisini yayarım. Çünkü bilirim. Hepsi bendedir. Hepsi bendendir. İstediğim şeyin enerjisiyle eşleştiğimde çok şükür, çok şükür, çok şükür derim. Ne zaman bir şey istesem çok şükür. Teşekkür ederim. Burnundan derin bir nefes al. Ve isteğin zaten çoktan gerçekleşmiş gibi üç beş saniye o frekansı yay. Tüm hayalleri gerçekleşmiş olan sen ne hissederdin? O rahatlığı, o huzuru, o keyfi ve o güveni hisset. Bil ki hiçbir istek yanıtsız kalmaz. Bil ki en güçlü niyetlerin yürekten yaptıklarındır. Sizi seviyorum. Hazır olduğunuzda gözlerinizi açabilirsiniz.
Çok güzeldi, çok. Şifa olsun canlar hepinize. İnanılmazdı Serpil. Canım hocam. İnanılmazdı.
Ne güzel. Ben diyorum ki alanlar beş dakika bile olsa o meditasyonu beş dakika bile olsa dinlesinler. Çünkü e, özellikle ya da almayanlar, çalışmaya almayacak olanlar yarın değil öbürsü gün sabah saatlerinde ellerini kalplerine koysunlar. En güçlü niyetlerine odaklansınlar. Yapabildikleri kadar o gerçekleşmiş gibi imgelemeye çalışsınlar. Çünkü hep böyle bundan bunu duyuyorsunuz her yerde. Belki başkaları da söylüyordur. Gerçekleşmiş gibi, gerçekleşmiş gibi. Size bunu yaptırmamızın nedeni siz bir niyetinize odaklandığınız ya da bir dileğinize odaklandığınızda ve o gerçekleşmiş gibi düşündüğünüzde çok güçlü bir dalga yayıyorsunuz. Yani en yüksek frekansı dışarıya doğru böyle yayıyoruz. Ya da çok güçlü bir karar, çok güçlü bir niyetle yola çıktığımızda yayıyoruz. Hani bir de biraz önce dedim ya, artık her şeyin dama dediği, yeter artık dediğimiz noktalar var ya. Mesela orada da çok güçlü e, dalgalar yayarız. Ve o dalga hani gözümüze hiçbir şey görünmez. Direkt gider, ne yapacaksa yapar. O, o belli bir noktadan sonra oluşan bir dalgadır. O, o nedenle arkadaşlar on bir Kasım'da hani e, o gün güzel şeyler yapsınlar, sakin kalsınlar, meditasyon müzikleri dinleyebilirler. Benim çalışmayı alırlarsa zaten meditasyon vereceğim, dinleyecekler. Almayanlar için de bu bilgiyi bir vermiş olayım. Temiz bir kalp.
Çok güzel.
Bundan daha güzel bir frekans yok.
Bu, bu, bu meditasyonu da yapsınlar tekrar, değil mi?
Tabii.
Bunu da buraya koyuyorum.
Tabii tabii. Bunu, bunu.
Ha, bunu mu yapsınlar?
Bunu da yapabilirler. Benim çalışmayı alırlarsa zaten benim çalışmamınkini yaparlar. Yani fark etmiyor. İsterse başka bir meditasyon uygulasınlar. Orada amaç şu. Mümkün o kadar sakin, temiz, arınmış bir kalple orada olmak.
Hı hı.
Çünkü hep dediğim gibi en yüksek frekansı temiz bir kalp e, sağlar. Temiz. Burası böyle tertemiz tutun. Kimse hakkında kötü düşünmeyin, kimseye zarar vermeyin, dedikodu yapmayalım, şikayet etmeyelim, kimseyi yargılamayalım. Burası zaten böyle kendiliğinden tertemiz oluyor.